Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim bende neredeyse yedi yıldır olan ses, eski ses sistemimi, jack kablosunu nasıl değiştirebilirim? Bugün sizlere onu anlatacağım arkadaşlar. Ses sistemimizi şöyle göstereyim. Şöyle üstte düğmesi falan var. Buradan da arkadaşlar sesi ayarlıyorsunuz. Buradan da açıp kapatıyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit, yani hani bilgisayarların yanlarında kullanılan hoparlör sistemi diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar karşılıklı iki tane ikili hoparlör bu. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Jack, jack'a bağlı. Bu şekilde arkadaşlar böyle fişle çalışıyor. Hazırsanız nasıl çalıştığınız hep birlikte beraber bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an fişimizi taktık. Fişimizi ta oradan elektriğini alıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar. Hatta müziği telefondan, tabletten şarkı açmak için, şarkı açmak için arkadaşlar tableti bir ta, tablet buldum arkadaşlar. Tablet getirdim. Yani şu an bir bu telef te, videoyu telefonla çektiğim için maalesef telefonu kullanamayacağım ama onun yerine tabletle deneyeceğim arkadaşlar müzik sesini. Arkadaşlar şu anki hali bu. Ben bunu önceden bir sene önce anlamıştım arkadaşlar. Şu anki ucuysa gördüğünüz üzere şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde kopuklu falan var burada kırmızı kablosunda. Arkadaşlar bu şekilde olduğu, olduğundan dolayı telefona taktığımız zaman veya tablete falan taktığımız zaman ses e, ses temassızlığı yapıyordu arkadaşlar. Biz de bunu bunun üzerine S jack'ı değiştirmeye karar verdik. Onun için arkadaşlar şu şekilde iki adet şöyle bir ince bir kalın olmak üzere iki tane kablomuz var. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Bir de ayrıyeten şöyle bir jack'ımız var. Arkadaşlar bu iki çubuk ne dersiniz arkadaşlar? Sadece şu iki hop hoparlör için. Eğer burada bir tane daha olsaydı mikrofon için olmuş olurdu. Arkadaşlar şöyle tanıtayım sizlere. Bu normalde arkadaşlar bu böyle değil, birleşik değildi. Şu hem bunun teli hem bunun teli vardı arkadaşlar. Yani bu bir kabloda iki tel vardı.
Diğer böyle renkli kablolar arkadaşlar. Bir sarı bir kırmızı. Ee, bir, bir solda vardı bu şekilde böyle telli, bir solda vardı. Hatta görüyorsunuz bu şekilde böyle. Arkadaşlar hem sağdan hem soldan iki tane iki tane olmak üzere toplam dört tane tel var arkadaşlar. Onun ikisinin teli bu, bu şekilde böyle arkadaşlar. Diğer aynı şekilde bu tarafınki de böyle arkadaşlar. Bunu, biz de buna nazaran ol, oldu arkadaşlar, hani bir deneyelim dedik. Hani bir jack çalışıyor mu gibisinden oldu. Ama size hani nasıl bağlanılır, hani nasıl yapılır, o, bugün sizlere onu anlatacağım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şöyle e, hoparlörümüzü açtık arkadaşlar. Şu jack ucunu ellediğimiz zaman da hoparlörde sesler gidip geliyor arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi biz buradan örneğin bu jack'ı arkadaşlar şu an şarkılara girdik. Gördüğünüz üzere. Örneğin buradan bir şarkı açalım. Arkadaşlar kablonun ucunu buradan tutuyorum arkadaşlar. Sesini yükseltelim. Sesini yükselttikçe bu da yükseliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gördüğünüz arkadaşlar sesin de nasıl çıktığını hem sizlere göstermiş göstermiş oldum bu videoda. Aynı aynı zamanda kablo montajını da yapacağız burada. Yani bu jack montajını. Ama videonun videonun asıl konusu arkadaşlar e, kolu, hoparlör jack'ı değiştirmesi. Şu an müziğimiz açık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Her iki taraftan da ses güzel çıkıyor.
Bunu biraz zorladığın zaman çıkıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar bunda ses çıkıyor. Tablette doluyor yani. Bu şekilde. Bunu bir oynattığımız zaman hemen gidiyor arkadaşlar. Bunu çö-, bunu çözüm olarak nasıl e, bu sorunu ortadan kaldırabiliriz, sizlere onu anlatacağım. Arkadaşlar şimdi jackımızı normal şekilde sökelim. Tabletimizi kapatalım arkadaşlar. O tablet biraz sonra bize la-, yine lazım olacak. Bunun düğmesini kapatalım arkadaşlar. Yani elektrik çarpmasın. Fişten de sökelim. Yani tamamen çarpılma riskine karşı. Arkadaşlar şöyle kamerayı buraya sabi-, sabitleyeceğim. Bakın, bakın arkadaşlar, bu, bu kulaklık payı buradan çıkıyor çıkıyor. Bu şekilde böyle burada bitiyor arkadaşlar. Şu jack da bitiyor. Hem arkadaşlar bunun boyutu biraz kısa gördüğünüz üzere. Hem biz bunun boyunu burada bu videoda uza kabloyla, uzun kabloyla beraber boyunu uzatacağız. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar şimdiden. Yani faydalı olabilirim sizlere. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar gösterdiğim üzere bu hoparlör, hoparlörden gelen kablo. Şimdi biz bunun bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar önceden bantlamış olduğum bantları alıyorum. Bu şekilde böyle çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle telleri var. Az evvelki bahsettiğim şu bu tel olayı buydu arkadaşlar buradaki. Arkadaşlar şunu bir çözeyim. Size tam olarak detaylı anlatacağım. Evet arkadaşlar. Hoparlörden, bu şu an hoparlörden gelen kablomuz. Bu da normal kulaklıktan. Arkadaşlar şimdi şu kulaklıkla bir aynı şey olduğu için. Arkadaşlar şurada bu iki kablodan hariç burada böyle dahile bunun üstünde bulunan şöyle tel var arkadaşlar. Bu telin aynısından burada da var arkadaşlar. Bir sağlı solma olmak üzere. Her ikisinin telini böyle birleştirdim. Arkadaşlar bunu ne yapacağız arkadaşlar mantıken? Bunun bu teli arkadaşlar buraya böyle bağlayacağız. Ee, bütün olay bu.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir kablo bulduk arkadaşlar biz. Bu şekilde. Bozuk arkadaşlar elektrik süpürgelerinin içinden çıktı, elektrik süpürgelerden çıkan kablolar. Hatta bu şekilde böyle işaret yaptım arkadaşlar. Bu hoparlör, bu jack tarafında olduğu için. Bu da arkadaşlar normal hoparlörden gelen, yani hoparlör payı. Bu da arkadaşlar hani sanki topraklama gibi görünsün diye bu şekilde böyle de hem bahaneyle de böyle bir topraklama gibi bir kablo bulmuş olduk arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bu, bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu tel size açıklayayım. Arkadaşlar şimdi bu jack var ya, hani şu iki, iki çizgiden hariç şu dışındaki demir var ya arkadaşlar, o demirin demirin kablosu arkadaşlar bu. Hem bu demiri de, de telefon bu demiri de bu demirin kablosunu bağladığınız zaman arkadaşlar bunu telefon veya tablete herhangi bir şeye taktığınızda hani sesin daha da iyi çıkmasını sağlar. Hani bu bir nevi topraklama gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani evdeki prizlerdeki topraklama hattı gibi. Arkadaşlar bu telefonla iletişim sağlıyor arkadaşlar. Hani bu telefonun içinde e, telefondaki kulaklık jack'ın içerisinde bir pay daha vardır arkadaşlar, şu dışındaki demir için. Onunla iletişim kuruyor ve daha iyi bir onun sayesinde ses çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl bağlanıldığını hep birlikte beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi asıl olay şu. Bunlarla bunu bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Sarıyı arkadaşlar dikkat ettiğiniz üzere bu sarı, bu kırmızı. Bu sarıyı arkadaşlar kahverengiye bağlayacağız. Sizler de böyle hoparlörümüzün jack'ı bayağı bozulduysa, herhangi bir şey olduysa kendiniz de tamir edebilirsiniz. Yani o manadan. Hem çekeyim dedim arkadaşlar, hem yani bir bilgi sahibi olun diye. Evet arkadaşlar, bağladık gördüğünüz üzere. Her iki kabloyu da bağladık. Arkadaşlar biraz uğraştırıyor ama kusura bakmayın lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere telle, iki teli bağladık. Sarıyı kahveye, kırmızıyı maviye bağladık arkadaşlar. Bu şekilde. Bu teli de arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir tel var arkadaşlar. Böyle ufak, hani tek. Bu teli de alıp buradan böyle jack'a bağlamak. Onu da size göstereyim hemen böyle.
Evet arkadaşlar, rahat rahat bağladık. Şimdi arkadaşlar değmemesi, elektrik kısa devre yapmaması adına elektrik bandı yardımıyla buraları bantlayacağız. Arkadaşlar şöyle yerlerini ayarlayalım. Bant, bantlamadan önce. Yani bantlama yerlerinin paylarını bir ayarlayalım. Arkadaşlar şu kulaklık jack'ın kablosunda tel açık kaldıysa onu kapatın arkadaşlar. Çünkü hani farkında da olmayabilirsiniz. Şimdi böyle sardınız ama içeriden bir kısa devre yapsa haberiniz bile olmaz. İlk baştan arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kabloyu bant, bantlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yeri belirledik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar koparmadan yapacağım ki hani daha rahat olsun. Arkadaşlar bu jack'ta yani herhangi bir sıkıntı yok. Yani ye, daha yeni gibi diyebiliriz. Şuradan mesela girsek şöyle. Evet arkadaşlar, bu teli de arkadaşlar şöyle buraya kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kontrol edelim bir. Sıkıntı var mı? Biraz daha şöyle önlem almak amacıyla şöyle bantlıyoruz. Mesela bir dakika arkadaşlar, bir ufak yamukluk oldu. Heh, arkadaşlar bakalım. Herhangi bir sorunumuz kalmadı arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bantladık. Bunu unutsun arkadaşlar, şöyle üçüncü telimizi şöyle bant. Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir açık tespit ettik. Hemen o açığı kapatıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar son telimizi yatırdıktan sonra bantlıyoruz, bantlıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bağlantımız tamamlanmıştır.
Hani ben bir deneme olarak bu test ettim arkadaşlar. Hani hem hem sizler sizler de bir görün gibisinden. Bağladık arkadaşlar. Normalde bu kablo olmasa bu şekilde böyle olacak. Ama bir tane daha tel olduğu için, böyle şu demir olduğu için bu bu sayede arkadaşlar bu bu yeşil kablo bu de, de kulaklık jakının demirin kablosu oldu. Evet arkadaşlar, şöyle toplamda şöyle üç kablomuz oldu. Aynı yine aynı denk geldi. Hem buradaki fazla kabloyu buradan e, görüntüsünü kapattık. Fazla burada fazla kablo gibi görünüyor arkadaşlar ama şu üç kabloyu üç kablo sayesinde hani hep yani fazlayken hani böyle değerli toplu olarak hani normal üç tane görünsün. Arkadaşlar şöyle bir de şu ilk başta ilk bunu bağlıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle bir yatıralım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar şöyle iplik sarar gibi sarıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Bittiği yer, biteceği yerde de bu şekilde böyle yapıp bu şekilde bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geriye kaldı iki kablomuz. Bu iki kabloyu nasıl bağlayacağız? Nereye bağlayacağız arkadaşlar? Ne demiştik arkadaşlar? Ee, sarı sarı bu. Arkadaşlar kahverengi. Unuttuğum bir yer varsa o yorumda be- belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle bağladık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi son kablomuzu bağlı bağlayarak işi burada kapatalım arkadaşlar. Mesela bağladık arkadaşlar şu anda. Yani arkadaşlar aslında hoparlörde bir şey yok arkadaşlar. Kaç, ben kaç defa hani hoparlörün içini açıp baktım. Hiçbir sorun gözük gözükmüyor. Hatta dün akşam da baktım. Videoyu çekmeden bir gün önce. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ama yani sorun jack'ta, jack, jack'taydı. Hem ben değiştireyim dedim hani, hem daha iyi bir ses çıksın. Hani hemen oynadığımızda sesi gitmesin falan filan derken bu şekilde arkadaşlar kabloyu böyle büyük. Bu kablosu bu şekildeydi arkadaşlar, böyle düz. Biz bunu bükerek bantlayacağız şimdi. <coughs> Arkadaşlar kablo açık telli olduğundan el, parmağı elime batıyor. Siz isterseniz iş eldiveni kullanabilirsiniz bu bu işim, işi, bu işlemi yaparken. Bu şekilde böyle rahat görünmeyecek şekilde bantla kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, bantladık. Aynı seferde arkadaşlar hiç koparmaya gerek kalmadan tek bir seferde koparmak için gördüğünüz üzere bu şekilde böyle bantlıyorsunuz arkadaşlar. Kabloyu üstüne böyle koyup bantı bu şekilde geçiriyorsunuz. Üstüne bir daha geçirelim arkadaşlar bant. Bantımız bitti arkadaşlar ne yazık ki. Ama şu kalanına devam edeceğiz. Bantımızı koparıp şuraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Son kalan kablomuzu da bu şekilde böyle yaparak bandlanmasına katkıda bulunalım. Arkadaşlar bu işlem biraz uğraş, sabır gerektiriyor. Bu arada arkadaşlar işlem bitti. Bu şekilde bir görüntü oldu. Sizlere telefonun flaşını kapatayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde görüntü oldu. Bu şekilde buradan çıkıyor böyle. Hoparlörden alıyor. Sistemimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Hani hem bunun sayesinde buradan tam buraya kadar böyle rahat uzanabilen, şöyle göstereyim. Bu şekilde bir görüntü olmuş oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada jakımızı takmada. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık. Şimdi sıra deneme aşamasında. Pardon arkadaşlar, bir, bir daha çıkmış bu. Şunu düzeltelim. Arkadaşlar akşam akşam hani sizi rahatsız ediyorsam kusura bakmayın lütfen. Yani hani bilgi amaç bilgilendir bilgilenmeniz için arkadaşlar, hani nasıl bağlanır, yapılır gibisinden. Hani benim dilimden de hani ah, an, öğrenin diye. Neyse arkadaşlar, hani benden de öğrenin gibisinden. Hani hiç kanalda çekmemiştim. Hani ilk defa çekeyim dedim. Şu an akşam arkadaşlar saat yirmi bir yirmi bir otuz yedi arkadaşlar. Arkadaşlar hoparlörümüzü açıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde böyle dokunduğumuz zaman bakın arkadaşlar, bir karıncalanma gibi bir şey oluyor.
Bakın arkadaşlar. Kulaklıkta her şeyi oynattıkça arada kalıncalanma daha da artıyor. Şimdi arkadaşlar bunu biz buraya böyle tek elle yaptığımda nihayet taktık arkadaşlar. Kulaklık girişi de buradan takılıyor. Şarjı girişi de buradan. Mesela örnek bir şarkı açalım. Arkadaşlar esas sorun burada. Bu kabloyu şöyle tuttuğumuz zaman bakayım arkadaşlar. Buradan da ses geliyor. Arkadaşlar bunu bıraktığınız zaman biraz sıkıyorsunuz arkadaşlar bu kabloyu böyle. Böyle sıkıp sesin tekrardan gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Ama esas arkadaşlar yine temassızlık gibi bir şey oluştu sanırım. Genel anlamda bir ses yok. Arkadaşlar bu şekilde böyle düzgün tutarak hop, açık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ayak parmağıyla tutuyorum arkadaşlar şu an. Güzel ses çıkıyor arkadaşlar. Arada biraz titreşimli çıksa da sesi.
Ayağımı çeksem arkadaşlar şu an kablodan her an ses kesilebilir. Bu da arkadaşlar eski jack'ı. Hani jack'ını değiştirmiş olduk. Jack'ı boyu da biraz kısaydı. Hani yedi senelik neredeyse arkadaşlar bu bende yedi seneden beri var. O yüzden hani bir bakımını yapmak gerekiyordu. Hemen arkadaşlar seneye bir bizim bir balkona bir atö masa yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ka- kartondan. Onu da seneye yapacağım artık arkadaşlar. Sesimiz geliyor arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi tabletten çıkarıp aynı aynı jack'ı telefonu tekrardan taktım bu şekilde. Telefondan bakalım nasıl bir şey ses geliyor. Ben buradan açayım arkadaşlar şöyle. Hani ismi gözükme, isimleri gözükmemesi açısından. Sesi bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Sesini biraz kısalım arkadaşlar, akşam vakti çektiğimizden dolayı. Şöyle baslı ses müzik açalım. Gördüğünüz arkadaşlar tam net şekilde çıkıyor telefondan. Hani tablette biraz jack zorlandığından dolayı tabletten de çıkıyor arkadaşlar, telefondan da, da telefondan daha net çıkıyor arkadaşlar, biraz daha da olsa. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar şöyle düzgün bir şarkı bakalım. Kapatalım. Arkadaşlar hem bu yenilediğimiz jack sayesinde bu şekilde daha net bir ses çıkabiliyor şu anda. Hani daha net ses, daha daha çok kalite anlamında. Arkadaşlar şuradaki şey ayarı hiç ellemiyoruz. Sabit. Telefondan yönetiyoruz bütün ayarları.
Son ses bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde çıkıyor sesi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın diliyorum herkese. Sağlıklı kalın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Umarım videonun bir yararı olur.